Herkese merhabalar. Cumhuriyet döneminde tiyatro ile edebiyat yolculuğumuza devam ediyoruz. Hedefimiz AYT 2022'de hiçbir edebiyat sorusunu kaçırmamak. İnşallah hepsini de doğru yapacağız. Sizler mutlaka mutlaka ÖSYM'nin sorduğu soruları çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Yıl sınırlaması yapmadan, yani sadece 2021'i çözdüm. Hayır. Geçmiş yıllardaki hemen hemen bütün soruların hepsini çözün arkadaşlar. Ve aynı zamanda edebiyatı kitabımızdaki efsanevi soruları da çözmenizi tavsiye ediyoruz. Yine Etsometre'de yine süper sorular var. Cuma günleri yaptığımız edebiyat denemelerinde de o kitaptan paylaştığımız soruları, kalitesini zaten görüyorsunuzdur. Posteri de mutlaka hangi kaynaktan çalışırsanız çalışın. İster ÖSYM sorularını, ister edebiyatı, ister başka bir kaynaktan çalıştığınızda da mutlaka notlarınızı alarak ilerleyin diyorum. Ve hemen Cumhuriyet Dönemi tiyatroya başlıyoruz. Geçen sene 2021 AYT'de Necip Fazıl Kısakürek'i sordular. Ondan önceki sene yine Cumhuriyet Dönemi tiyatrodan sorular sordular. Hemen hemen her sene bir sorunun geldiği bir konu. Arkamıza yaslanıp başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar sanatçıların eserlerini bildiğimizde rahatlıkla soruları doğru yapabiliyoruz. Böyle çok yoruma dayalı, çok aşırı derecede dikkat gerektiren soru sormuyorlar. Ama sanatçının eserini bilmiyorsan o zaman patlıyorsun. Yani buzlar çözülmeden kimin? Aa diye kaldıysan, Cevat Fehmi Başkut'a ait olduğunu bilmiyorsan sıkıntı yaşıyorsun. O zaman bugün zaten sizlere eserleri ezberleyebileceğiniz çok güzel taktikler de göstereceğiz. Espriler üzerinden gideceğiz. Hatta hemen bir tanesiyle göstererek başlayalım. Mesela Haldun Taner ya da Turgut Özakman ya da Recep Bilginer, Güngör Dilmen, başka kim olabilir? Turan Oflazoğlu, Orhan Asena. Bunların her biri, Necati Cumalı, Refik Erduran. Bunların her birinde esasında çok basit taktiklerle hızlıca öğrenebiliyoruz. Mesela örnek veriyorum. Refik Erduran'da diyeceğiz ki Refik Erduran Er durmuyor. Bak soy ismi Erduran ama kendisi Er durmayacak. Dolayısıyla eserlerin ismine baktığımızda Deli, nasıl yani? Bir Kilo Namus, işte Cengiz Han'ın bisikleti. O zaman bisiklet var mıydı? İşte ne diyelim mesela Ayı Masalı, Uçurtmanın Zinciri, Kartal Teknesi, ne oluyor ya? Turp Suyu, Canavar Cafer. Yani böyle daha çok güldürü yapıyor ve mizahi bir dil kullanıyor. Eserlerinde bunu yansıyor. Peki hocam bunu böyle yazan başka biri yok mu? Var ama mesela örnek veriyorum. Şöyle göstereyim mesela, diyelim ki şuradan başka bir sanatçıyı alalım. Mesela bir sayfa geri gidiyorum. Turan Oflazoğlu. Burada da Osmanoğlu soy isminden gideceğiz. Bakın Deli İbrahim, 4. Murat, Genç Osman, Kösem Sultan, 3. Selim, Sinan, Cem Sultan, Kanuni Süleyman, Fetih. Böyle şeyleri gördüğümüzde de Osmanoğlu, Oflazoğlu diyeceğiz. Zaten konusunu da Osmanlı tarihinden alan eserler yazıyor. Ya da başka bir sanatçıya bakalım mesela. Kim olabilir mesela? Nereden alalım mesela? Diyelim ki Recep Bilginer. Recep Bilginer'de de Recep Tayyip Erdoğan üzerinden bir ezberleme yöntemi geliştirmeye çalışacağız. Diyeceğiz ki işte zaten toplumcu gerçekçi anlayışı benimsiyor ve Güney Anadolu köylerinde yaşanan sorunları anlatıyor. Ama burada biz sanki Gezi Parkı olayları Recep Tayyip Erdoğan Ve işte bu o dönemde yaşanan olayları sanki zihnimize bir espri gibi burada ezberlemek için kullanacağız. Diyeceğiz ki işte politikada bir sarı çizmeli, parkta bir sonbahar günüydü, isyancılar, utanç dünyası, ben devletim, gazeteciden dost, ben kimim, oyun bitti, karım ve kızım, işte sevdiğim adam, Mevlana, Yunus Emre diye de eseri var. Orada da böyle o oyun üzerinden gideceğiz. Ya da Güngör Dilmen'de Rıdvan Dilmen'in kulakları Midas'ın kulakları gibi kepçe diyeceğiz. Canlı Maymun Lokantası diyeceğiz. Ya da işte nasıl örnek vereyim? Haldun Taner mesela. Burada bir sürü eseri var ama Haldun Taner'de de şimdi mesela burada nasıl göstereyim? Burada yazmışım sırasına göre. Zaten edebiyatik posterimizi de biz ona göre sizlere sunduk. Şimdi mesela burada diyeceğiz ki bir tane kim vardı burada? Ha şey vardı. Astronot Niyazi diye bir adam var. Bunun karısı var. Sersem Koca'nın kurnaz karısı Zilli Zarife var. Astronot Niyazi ve Zilli Zarife yar bana bir eğlence deyip aşkı sevda yapmak istiyorlar. Ay ışığında şamata yapmak istiyorlar. Dekorları da deniz derya diyeceğiz. Fakat şimdi şöyle Astronot Niyazi şu olsun. İşte kimdi diğer adı? Zilli Zarife de şu olsun. Tamam mı? Zilli Zarife. Hocam niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Arkadaşlar üniversitede şöyle soru geliyor. Hangisi Haldun Taner'in tiyatrolarından biri değildir? Cevap Toros Canavarı. İşte kim? Aziz Nesin. Veyahut da hangisi Necip Fazıl'ın tiyatrolarından biri değildir? Veya Turgut Özakman'ı ya da işte Haldun Taner'i net böyle bilgili sordukları için eserlerini bildiğinizde şak şak hemen yapabilirsiniz. Şimdi bak burada hiç Osmanlı geçiyor mu? Geçmiyor. Veyahut da burada hiç Gezi Parkı olaylarıyla bağlantılı bir şey görebiliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan'la bağlantılı. Ha, bir şey göremiyorsunuz. Veyahut da işte Osmanlı padişahları isimleri var mı? Yok. Ya da işte böyle bir kilo namus, Cengiz Han'ın bisikleti, ayı masal, uçurtmanın zinciri gibi garip, erdurmayan, böyle garip, deli gibi şeyler görüyor musunuz? Görmüyor musunuz? Şimdi burada diyeceksiniz ki, şimdi bir tane şeyimiz var. Astronot Niyazi'miz var. Bak bu astronot Niyazi. Bu da Zilli Zarife. Kim Zilli Zarife? Sersem Koca'nın kurnaz karısı. Peki bunlar ne yapıyor? Ay ışığında şamata yapmak istiyorlar. Yar bana bir eğlence deyip dekorumuz deniz derya deyip aşkı sevda yapmak istiyorlar. Fakat aşkı sevda yapmak istediklerinde olmuyor ve huzur çıkmazı başlıyor. Eyvah diyorlar. Ve bu sefer astronot Niyazi nereye gidiyor? Fazilet Eczanesi'ne gidiyor. Bakın burası da Fazilet Eczanesi. Fazilet Eczanesi'nde bir görevli var. Kim o da? Vatan Kurtaran Şaban. Vatan Kurtaran Şaban. Vatan Kurtaran Şaban diyor ki hayırdır inşallah diyor ya. Ne oldu abi diyor yani. Astronot Niyazi'ye soruyor. Ne oldu abi diyor. O da lütfen dokunmayın diyor. Yani adamın keyfi kaçmış tabii ki. Ay ışığında şamata yapmak istemiş. Ama huzur çıkmazı olmuş. Sersem Koca'nın kurnaz karısı Zilli Zarife de zaten kurnaz olduğu için onu Fazilet Eczanesi'ne gönderdi. Vatan Kurtaran Şaban'dan destek alsın diye. O zaman lütfen dokunmayın diyor ve üzüntülü astronot Niyazi. Vatan Kurtaran Şaban diyor ki senin günün adamı yapacağım. Timsah olacaksın, eşeğin gölgesi olacaksın, kendini dev aynasında göreceksin ve gerçekten hakikaten de Vatan Kurtaran Şaban vatanı kurtarıyor. Astronot Niyazi diyor ki gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Çıktık açık alınla ve değirmen dönerdi. Yalan dünya dışarıdakiler diyor ve yoluna devam ediyor. Şimdi bu eserleriyle alakalı oluşturduğumuz bu saçma sapan hikaye esasında sizin aklınızda kaldı şu anda ve artık bunlardan biri çıktığında aa biliyorum bu saçma sapan hikayeydi diyeceksiniz. Keşanlı Ali Destanı'nı bir zahmet ezberleyin yani. Epik tiyatronun ilk örneği ve zaten kabare tiyatrosunun kuruluşuna öncülük ettiğini de ÖSYM sormuş.
Ya da işte Turgut Özakman mesela, o da soruldu. Turgut Özakman'da da bir tane zihninizde bir Fehim Paşa Konağı canlanacak. Bak şurası Fehim Paşa Konağı olsun. Şöyle konak resmi çiziyorum ben şu anda buraya. Fehim Paşa Konağı'nın kendi haline bırakıyorlar. Yani pembe evi kaderine bırakıyorlar. Ve böyle diyor ki ne hali varsa kalsın diyorlar böyle. Ve konak paramparça oluyor tabii ki böyle kendi haline bırakılınca Fehim Paşa Konağı. Bunu da yapan kim biliyor musunuz? Duvarların ötesine baktığımızda, yani duvarların içine baktığımızda şu gençler yapmış. Hatta Güneşte 10 kişi diye de bir eseri var. Orada da o gençler 10 kişi diyebilirsiniz. Onlar masum katiller. Yani katil ama masum. Yani evi katletmişler. Kaneviçeyi, ocağı paramparça etmişler, mahvetmişler diyeceksiniz. Burada da bu şekilde ilerleyebileceğiz. Şimdi o zaman buna benzer diğer sanatçıları da birazdan göstereceğim. Hepsi aklınıza kalacak arkadaşlar. Hiç endişelenmenize gerek yok. Yeter ki bol bol soru çözün. Yeter ki ÖSYM'nin çıkmış sorularına bakın ve o soruları da bu az önce gösterdiğim yöntemle yapabildiğiniz görünce oh be hop şükür deyip yapacaksınız. Şimdi hemen başlıyorum. Birincisi Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunda Muhsin Ertuğrul çok önemli. Niye? Kurumsal anlamda şekillendiren kişi ve Darülbedai'de dersler veriyor ve birçok oyuncunun, yönetmenin yetişmesini sağlıyor. Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosundan önceki tiyatromuzu hatırladığımızda kim vardı? Hani ilk başta halk edebiyatında işte ve öncesinde anonim olarak işte Karagöz, Meddah, Orta oyunu vardı. Onlar tuluat tiyatrosuydu. Yazılı bir metne dayalı değildi. Sonrasında Tanzimat döneminde Şinasi Şair Eğlenmesi adlı töre komedyasını tefrika olarak Tercüman Ahval Gazetesi'nde arkası yan olarak yayınlamıştı. O da ilk tiyatroydu. Ama ilk sahnelenen tiyatro Vatan Yahut Silistre adlı eseriyle Namık Kemal'di. Sonrasında Ahmet Mustafa Efendi Çerkez Özdenler gibi güzel tiyatrolar yazdı. Sonrasında ikinci dönemde Abdülhamit Tarhan oynanmak için değil okumak için tiyatrolar yazdı. Tiyatro Servet-i döneminde, Fecr-i döneminde biraz zayıflasa da Milli Edebiyat döneminde yeniden coştu. Cumhuriyet döneminde ise artık iyice yardırıyor. Niye? Devlet tiyatroları açılıyor. İşte turneler düzenlenerek tiyatro halkın ayağına götürülüyor. Batı tiyatrosuyla güçlü bir ilişki kuruluyor. Benzetmeci, göstermeci, epik, absürt, kabare tiyatro gibi türlerin örnekleri verilecek. Şimdi hatta bunlara geçelim şu eser yazardan önce onu alalım. Cumhuriyet dönemi tiyatrosunda 3 tane tür var. Epik yani destansı, absürt yani uyumsuz, bir de kabare tiyatrosu var. Kabare tiyatrosu deyince aklımıza kim gelecekti? Harikasınız. Haldun Taner dediniz. Duydum bile, buradan başlıyorum. Şimdi epik tiyatroyu Bertolt Brecht geliştiriyor. Seyirciye gördüklerinin bir oyun olduğu hatırlatılıyor. Bilgi veriliyor, entrikaların iç yüzü açıklanıyor. Toplumsal konular mesaj kaygısıyla verilecek. İlk örneği Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı olduğu üniversite sınavında soruldu. Seyirciden eleştirel bir tutum geliştirmesi bekleniyor. Haldun Taner'in zaten gözlerimi kaparım vazifemi yaparım, hatırladınız. Bizim Astronot Niyazi'nin sözü bu. Eşeğin Gölgesi, Zilli Zarife, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Ay Işığında Şamata zaten onun bu tarzda yazdığı eserler. Yine Vasıf Öngören'in, Oktay Arayıcı'nın da epik tiyatro örnekleri var. Absürt tiyatroya baktığımızda burada Ionesco'nun çalışmalarıyla şekillendiğini görüyoruz ve umutsuzluk, korku, anlamsızlık, İletişimsizlik, yabancılaşma işleniyor ve mesaj kaygısı falan yok epik tiyatrodaki gibi. Burada Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası ya da Sabahattin Kudret Aksal'ın Bay Hiç'i önemli. Canlı Maymun Lokantası'na bir yıldız koyuyorum. ÖSYM'nin sorma ihtimali var. Kabare tiyatrosuna baktığımızda Paris'te bir kafede Salis tarafından sergileniyor. Bu kabare tiyatrosu deyince mesela Levent Kırca tiyatrosunu belki sizler gençsiniz bilmezsiniz ama eskiden çok yaygındı. Yani bir iğneleyici bir dille yozlaşmaları, güncel toplumsal konuları işleyen şarkılı, parodili, skeçli tiyatrodur kabare tiyatrosu. İşte olacak o kadar diye sonunda böyle o dönemde yaşanan yozlaşmayı, işte toplumsal konuları gösteriyordu bize. Doğaçlamaya açıktır, oyuncu ve izleyici iç içedir. Burada yine Haldun Taner'in Astronot Niyazi, işte Habudiyar, Dün Bugün, Aşkı Sevda, Dev Aynası, Yar Bana Bir Eğlence, Hayırdır İnşallah gibi kabare tiyatrolarına bileceğiz. Şimdi Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunun genel özelliklerini yıl yıl baktığımızda ise 1923-50 arasında anahtar kelimemiz Kurtuluş Savaşı, Anadolu ve tabii ki İkinci Dünya Savaşı. Biliyorsunuz 1945 yılında İkinci Dünya Savaşı var ve o savaşın öncesi ve sonrasında toplum çok ciddi bir şekilde ekonomik anlamda etkileniyor. Sanatçılar da bunu eserleri de topluma yansıtmak için mutlaka bu konulara değiniyorlar. Toplumsal değişim ve yozlaşma veyahut da Cumhuriyet değerlerinin halka anlatılması tabii ki bu dönemde önemli. 50 ve 80 arasında ise konular çeşitleniyor ve hem bireysel hem toplumsal konular ele alınmaya başlanıyor. Yurt sorunları, kadının toplum yaşamındaki yeri, köy töre kuşak çatışması gibi yargılar anlatılacak. 1980 sonrasına baktığımızda ise 80'li yılların başlarında oyun yazarlığı nicelik ve nitelik açısından bir durgunluk yaşamaya başlayacak. Çünkü o dönemde tabii darbe var. Türk tiyatrosunun önceki dönemlerde görülen coşkunluk yatışıyor, yani sakinleşiyor. Oyun yazarları siyasi koşullar nedeniyle güncel olaylardan ve toplumsal sorunlardan uzaklaşıyor. Çok normal bir şey. Niye? Hatırlayın Servet Fünun döneminde de benzer bir şey olmuştu. Tanzimat birinci dönemde tiyatrolar vardı. İkinci dönemde ise tiyatrolar oynanmak için değil okumak için olmaya başladı. Servet Fünun'da tiyatro neredeyse kayboldu. Yazarlar eski hikayeleri, masalları, Osmanlı tarihinden değişik olayları ve kahramanları ele alacaklar. 1990'lı yıllarda devlet tiyatrolarının yerleşik sahnelerde sürekli olarak oyun sergilediği kentler 20'yi aşacak ve sahne sayısı 60'ı bulacak ülke genelinde ve üniversite bölümlerinin sayısı artacak ve aynı zamanda dünya tiyatrosu yaşanan gelişmelere paralel olarak deneysel, değiştirici, dönüştürücü anlayışlar da ortaya çıkacak ve 2000'li yıllarda da post dramatik yani dramatik sonrası anlayış gelişmeye başlayacak. Şimdi 1923-50 arasındaki yazar eser ne çıkar hocam derseniz hemen söylüyorum. Birincisi Necip Fazıl Kısakürek Bir Adam Yaratmak çıktı, çıkar, yine çıkacaktır. Dikkatli olun. Burada zor soruyu söyleyin hocam bize. Kıl, tüy, yün çıkarsa nedir diyorsanız. Cevat Fehmi Başkut, Paydos. Nahit Sırrı Örik, Sönmeyen Ateş. Burada arkadaşlar bakın Cevat Fehmi Başkut'un Buzlar Çözülmediğini yine burada varsa gösterelim. Bakın burada 1950 sonrasında işleniyor. Hatta Kemal Sunal bunun filminde de oynamıştı. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında da anlatılıyor. Buraları bilmeniz lazım. Musahipzade Celal'in Fermanı Deli Hazretleri, İbn-i Refik Ahmet Nuri 8. Hisse-i Şayası önemli.
Bu tarafa baktığımız Ahmet Kutsi Tecer'in köşe başını görüyoruz. Yine üniversite sınavlarında da soruldu arkadaşlar. Diğerleri de önemli seçeneklerde çıkabilir. 1950 sonrasına baktığımızda yine Ahmet Kutsi Tecer'in Koç Yiğit Köroğlu'su, Aziz Nesin'in Toros Canavarı yine soruldu demiştim yani sizlere. Hangisi Haldun Taner'in tiyatrolarından biri değildir dedi. İşte seçeneklere Fazilet Eczanesi'ni verdi. İşte Huzur Çıkmazı'nı verdi ama Toros Canavarı'nı da verdi. Toros Canavarı yoktu ki bizim hikayemizde yani. Astronot Niyazi'nin hikayesi yoktu. Dolayısıyla bu Aziz Nesin'e ait olduğunu yakaladık. Melih Cevdet Anday'ın Mikado'nun Çöpleri. Yine aynı şekilde Cevat Fehmi Başkut'un Buzlar Çözülmeden adlı eseri. Recep Bilginer'in İsyancıları, Haldun Taner'in Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı, Keşanlı Ali Destanı defalarca soruldu. Keşanlı Ali Destanı da iki kez soruldu. Az önce söylediğim soruda Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı gibi sorular da geldi. Selahattin Batu, Oğuz Ata yine önemli. Güngör Dilmen'in Midas'ın Kulakları, Güngör Dilmen'in Canlı Maymun Lokantası önemli. Orhan Asena yine soruldu. Tanrılar ve İnsanlar ödül almış bir eser. Hürrem Sultan. Yine Refik Erduran değil de Turgut Özakman soruldu. Duvarların Ötesi Ocak. Bunlar önemli kişiler, karakterler. Başar Sabuncu'nun Şerefiyesi'ne de bir anekdot düşmek istiyorum. Bunları arkadaşlar bilmeniz gerekiyor. Sınavlarda net bir şekilde soruluyor. Dikkatli olun. Şimdi Muhsin Ertuğrul'u en başta söylemiştik. Zaten Türk tiyatrosunu kurumsal anlamda şekillendiren kişi demiştik. Çağdaş Türk tiyatrosunun kurucusu demiştik. Anısı var, tiyatro eserleri yok. Daha çok tiyatrocu yetiştiriyor, yönetmen yetiştiriyor, oyuncu yetiştiriyor. Vedat Nedim Tör'ün İşsizler adlı tiyatrosu önemli ve Kadro Dergisi kurucularından toplumcu gerçekçi akımdan etkileniyor. Cevat Fehmi Başkut ÖSYM tarafından soruldu. Paydos oyunu yurt dışında sahnelenen ilk Türk piyesi. Hocam bunu aklımızda nasıl tutacağız? Önemli eserleri var diyorsanız. Birincisi Buzlar Çözülmeden adlı oyununu bileceğiz. Burada şimdi benim bir arkadaşım var. Gerçekten samimi bir arkadaşım. Ya da liseden, ilkokuldan bir arkadaşız. Kendisi 2 metre 10 santim boyunda. Yani çok uzun, bayağı uzun birisi. Biz ona koca bebek diyoruz ve kendisi küçük şehirden büyük şehire göç etti ve Hacı Yatmaz diye bir firma kurdu. Şu anda söylediklerim hepsi doğru. Gerçekten eğer beni izliyorsa şu anda kesin izlemiyordur ama izlese Allah Allah beni anlatıyor bu der. Niye? Bak koca bebek yani 2 metre 10 boyunda, 10 santim boyunda küçük şehirden büyük şehire göç etti benim gibi ve Hacı Yatmaz diye de bir firma kurdu. Hatta Kadıköy'de oturuyor, o kadarına fazla girmiyor, kafanız karışmasın ama burada buzlar çözülmedi ben burada işte bizim hocanın arkadaşıymış diye aklınızda tutabilirsiniz. Paydos demeden de gece gündüz çalışarak kurdu bu firmasını. Şimdi geldik Necip Fazıl Kısakürek'e. Zaten Üstad Necip Fazıl Kısakürek'i hemen hemen her sene bir şekilde soruyorlar. Ya şiiriyle soruyorlar, ya şiir anlayışıyla soruyorlar, ya tiyatrolarını soruyorlar. Tiyatroları da geçen sene 2021 AYT'de karşımıza geldi. Hatta bakalım soruyu hep beraber inceleyelim. Bismillah. Açalım, nerede bakalım. Burada diyor ki Batı'nın yalnızca madde ve teknik gücü olan inancının değil, akla verdiği önemin de eleştirilmesinden yanadır. 1935'te yazdığı ilk oyunu Tohum'da görüşünü her şeyin ve her hadisenin anahtarını ruhta ve göze görünmeyende bulan prensip olarak tanımlamıştır. Zaten madde ve ruh çatışması hep Necip Fazıl'da var. Yani madde manaya bağlıdır, madde manaya kaimdir diyecek. Çünkü mana esas özdür diyecek.
Namı diğer parmaksız Salih'te yüce gönüllülükle düzenbazlığın toplumda yan yana yaşadığını gösterir. Parada ise maddi çıkarlar için her türlü ahlaksızlığı mübah gören bir bankacının kendi hayat felsefesinin kurbanı oluşunu anlatmaktadır. Yani burada net bir şekilde para, namı diğer parmaksız Salih ve tohum kimin oyunudur diyor yani. Bakın seçeneklere bakın. Cevat Fehmi Başkut var. Ahmet Kutsi Tecer var. Orhan Asena var. Necip Fazıl Kısakürek, Sabahattin Kudret Aksal. Şimdi siz Necip Fazıl Kısakürek'in eserlerini bilmiyorsanız orada ya işte madde manadan belki yakalayabilirsiniz ama yine zor. Dolayısıyla tohum, namı diğer parmaksız Salih, bir adam yaratmak, para, siyah pelerinli adam, Reis Bey, Künye, Sabır Taşı, bunlar çok çok değerli eserler. Burada Reis Bey bir adam yaratmak için parayla siyah pelerinli adamdan tohum alıyor diye aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde gösteriyordum öğrencilere. Oradan da birçok öğrencimiz yakalayıp yaptılar. Tohumda her şeyin anahtarını ruhta bulan prensibini ele alıyor. Namı diğer parmak Salih'te zıtlıkların toplumdan yan yana yaşadığını gösteriyor. Parada ise maddi çıkarlar için her türlü ahlaksızlığı mübah gören hayat görüşünü eleştiriyor. Zaten ÖSYM'nin sorusu da buraya yazıldı sizler için. Selahattin Batu'ya baktığımızda yine Güzel Helena adlı oyunuyla uluslararası tiyatro eserleri yarışmasında ikincilik ödülü almış bir sanatçı. Memleketçi anlayışı benimsiyor. Eski Yunan tragedyalarına benzer ürünler ortaya koyuyor. Zaten bak Iphigenia Tauris'te Güzel Helena gibi şeyleri gördüğünüz zaman bu bizim Batu'ya özenmiş, yani Batı'ya özenmiş olan, eski Yunan tragedyalarına özenmiş olan Selahattin Batu diye aklınızda tutabilirsiniz. Zaten İsviçre günleri, Avusturya Venedik günleri, Romançaları oradan da belli. Şimdi geldik Cahit Atay'a. Cahit Atay da yine önemli bir tiyatro yazarı. Kırsal kesimde yaşayan insanların sorunlarını anlatacak. Ağalık, kan davası, töre, göç gibi konuları işleyecek. Büyük kent insanın iç dünyasını yansıtacak. Eserlerinde de mizah ön planda. Sahildeki kanepe ve Hamdi ve Hamdi gibi garip isimleri gördüğünüz zaman mizahın ön planda olduğunu anlayabilirsiniz. Nazım Kurşunlu'ya baktığımızda Branda Bezi adlı oyununda yoksul insanların hayatını anlatıyor. Branda Bezi'ni mutlaka Nazım Kurşunlu'yu sorarlarsa sizlere dile getirirler. Onu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Hatta bakın branda bezi, çivi çiviyi söker, ipler elimizde değil gibi ifadelerden de merdiven bak. Merdiven düşünün bir tane, tamam mı? Bir tane branda var, bezi var yani. Sonra ona çivi yapıyorsun ve ipleri var elimizde. İp, branda, çivi, işte merdiven, kurşun bak. Kurşun, kurşunlu, branda, bez, çivi, ip, sökmek, merdiven böyle şeyleri gördüğünüz zaman Nazım Kurşunlu'yu aklınızda tutabilirsiniz. Sabahattin Kudret Aksal'a baktığımızda absürt tiyatro türünde eserler veriyor. Çıkar ilişkileri, soyutlama, gerçek dışı tutum ve benzeri özellikleri göreceğiz. Burada bakın şakacı, tersine dönen şemsiye, işte kral üşümesi, bir odada üç ayna, Bay Hiç, önemli adam, evin üstünde bulut gibi eserleri var. Sabahattin Kudret Aksal da yine sınavlarda, seçeneklerde gelmiş önemli bir sanatçı. Bilhassa Gazoz Ağacı adlı hikayesi önemli. Bunu 100 temel eser arasında yıllarca okuttular. Buraya dikkat etmenizi istiyoruz arkadaşlar.
Şimdi Muzaffer İzgü'ye baktığımızda Gecekondu tiyatrosu meşhur tiyatrolar açısından. Aynı zamanda biliyorsunuz toplumcu gerçekçiydi. Toplumdaki çarpıkları anlatıyordu. Ve toplumcu gerçekçi olduğu için İlyas Efendi, Halo Dayı, İki Öküz, Kasabanın Yarısı gibi romanlarını toplumcu gerçekçi eserler arasında görmüştük. Yine Gecekondu adlı hikayesi meşhurdu. Tezat duyguları yansıtıyor. Reçetesi Peçete, Sınırda Duvar ve Gecekondu tiyatroları önemli. Aziz Nesin defalarca soruldu. Burada yozlaşmış kişileri, kurumları, zıt çıktı tipleri anlattığını bileceğiz. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz romanı, Fil Hamdi, Vatani Vazife, İnsanlar Uyanıyor, Pırtlatan Bal, Tülsü'yü Sevmek Öyküleri, Üç Karagöz Oyunu, Çiço adlı piyesleriyle ödül almış, çok değerli oyunlar vermiş bir sanatçı. Tiyatro eserlerine baktığımızda isimler zaten biraz komik böyle, bakın şimdi. Çiçu, Tut Elimden Rovni, Pırtlatan Bal, işte Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Toros Canavarı, Düdükçülerle Fırçacıların Savaşı, Biraz Gelir Misiniz, Bir Şey Yapmak. Hep böyle bir komiklik göreceksiniz arkadaşlar. Oktay Arayıcı'nın da TDK ödülü aldığı Ölümün Toplumsal Anatomisi adlı oyununu bilmenizi istiyorum. Bir Ölümün Toplumsal Anatomisi. Başar Sabuncu'nun Zemberek oyunuyla ödül aldığını bileceğiz. Kargalar, Zemberek oyunları, Şerefi adlı oyunları belki seçeneklerde karşımıza gelebilir. Tuncer Cücenoğlu'nun yine toplumcu gerçekçi anlayışta anlattığı, mizahtan yararlandığı Kör Dövüşü, Kadıncıklar adlı tiyatroları, Dinçer Sümer'in yine Katip Çıkmazı ve Bu Topraklar İçin gibi oyunları önemli. Tabi burada eski fotoğraflar, Meddah Amca, Küpe Çiçeğin Ölümü, Gecenin Bir Yerinde Serçe adlı eserleriyle ödül aldığını belki çok düşük bir ihtimal seçeneklerde sorabilirler. Şimdi diğerlerini bir kez daha gözden geçirelim. Turgut Özakman'da ne diyorduk arkadaşlar? Bir tane pembe ev vardı, kaderine bırakılmıştı pembe evin kaderi. Ve duvarların ötesine baktığımızda, bu Fehim Paşa konağının duvarların ötesine baktığımızda, ah şu gençler paramparça etmişlerdi. Ocağı, kaneviçe koltuğu, masum katiller diyorduk biz bunlara. Ve Şu Çılgın Türkler de gerçekten çok okunmuş bir eser arkadaşlar. Oyunlarını eleştirel bir gözle değerlendiriyor. Ezberleme yöntemimiz bu demiştik. Haldun Taner'de zaten efsanevi bir hikayemiz vardı. Astronot Niyazi, Zilli Zarife, Vatan Kurtaran Şaban'a gidiyorlardı Fazilet Eczanesi'nde. Zaten diğerlerini bir kere okusanız aklınızda kalacak. Recep Bilginer'de Recep Tayyip Erdoğan üzerinden gidiyoruz demiştik. Gezi Park olayları üzerinden gidiyoruz demiştik. Zaten burada amacımız öğrenmek, hızlı bir şekilde öğrenmek. Onu da bilelim. Güngör Dilmen'e baktığımızda Canlı Maymun Lokantası adlı oyunu absürt tiyatronun öncü eserlerinden. Canlı Maymun Lokantası'nı bileceğiz. Rıdvan Dilmen, Midas'ın Kulakları, Midas'ın Altınları, Canlı Maymun Lokantası gibi espriler yapabilirsiniz. Turan Oflazoğlu'na baktığımızda Oflazoğlu, Osmanoğlu diyeceğiz. Zaten konusunu Osmanlı tarihinden alıyor eserleri. Deli İbrahim, 4. Murat, Genç Osman, Kösem Sultan, 3. Selim, Sinan, Cem Sultan, Kanuni Süleyman, Fetih. Bunları gördüğünüz zaman yapıştırırsınız Oflazoğlu diye. Orhan Asena'yı anlatmamıştık. Orhan Asena'yı hemen söyleyelim. Hatta Necati Cumalı'yı da anlatmamışız. Hemen onu da söyleyelim. Orhan Asena'da arkadaşlar yöntemimiz şu. Orhan Asena Birincisi Tanrılar ve İnsanlar Gılgameş oyunuyla 1960'ta TDK Tiyatro Ödülünü kazanıyor ve bu da ÖSYM tarafından soruluyor. Atçalı Kel Mehmet ve Simanoğlu Şeyh Bedrettin'de ezilen kesimlerin düzene baş kaldırmasını konu ediniyor. Bu da soruluyor. Fadik Kız'da da kırsal kesim kadının sorunlarını anlatıyor. Peki hocam nasıl ezberleyeceğiz? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken biri var. O da Hürrem Sultan. Niye hocam? Çünkü Hürrem Sultan da Osmanlı'ya benziyor ya. Osmanlı'nın bir figürü, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi. Dolayısıyla Oflazoğlu ile karışabilir. Diyeceksiniz yok diyeceksiniz. Hürrem Sultan Orhan Asena'nındı ve burada Hürrem Sultan tohum ve toprak sahibi olmak istiyordu. Yani çocuk ve toprak sahibi olmak istiyor. Yalandan işler yapıyor. Dolayısıyla fadik bir kız diyecektik. Öç almak istiyor. Ve Gecenin Sonu diye de bir eseri var. Gecenin sonunda tohum ve toprak almak için yalan söylüyor. Tabii ki bunu Şeyh Bedrettin yakalıyor ve ya devlet başa ya kuzgun leşe diyor ve bunu tabii ki cezalandırıyorlar diye aklınıza tutacaksınız. Necati Cumalı'ya baktığımızda Necati Cumalı'nın anahtar kelimesi arkadaşlar Ege. Yani romanlarında hep Ege'yi anlatıyor. Zaten toplumcu gerçekçi romanları söylerken zühti demiştik hatırlarsanız. Yani zeytin, üzüm, haşhaş, tütün, incir Ege'de bir numara. Burada da tütünün T'sinden Ege'de tütün var. İşte tütün zamanı acı tütünü yakalayacaktık. Fakat burada Necati Cumalı'nın tiyatrolarını aklımızda tutarken şöyle diyeceğiz. Birincisi kadının yaşadığı sorunları anlatıyor. O zaman bir tane kadın düşüneceksiniz. Tamam, bu kadın adı Mine. Beşiği boş, yani çocuğu olmamış. O yüzden de kaynanası ciğeri <laughs> bir şey diyecektim demeyeyim şimdi. Kaynanası ona sürekli laflar söylüyor. Senin beşiğin boş Mine, sen niye böylesin diyor. O da yaşadığı sorunları anlatacak ya. Mine yaralı bir geyik gibi yani çok üzgün, tamam mı? Ve Kristof Kolomb'un yumurtasından faydalanıyorlar ve böylece artık bakan bekliyoruz yani artık bir çocuğu olacak ve bu şekilde hani eskiden ay büyürken uyuyamam diyordu, böyle mutsuzdu, yağmurlar ve topraklar susuzdu, viran dağlardı, tütün zamanında acı bir tütün vardı böyle gerçekten mutsuzdu ama şimdi Mine'nin beşiği boş kalmayacak, kaynanasının ciğeri inşallah düzelecek ve niye? Çünkü Kristof Kolomb'un yumurtası ona yardım etti, bakan bekliyoruz diyecek Necati Cumalı tiyatrolarında. Refik Erduran'ın soy ismi Erduran ama kendisi Erdurmuyor demiştik. Niye? Çünkü tiyatrolarında mizahi bir dille güldürüye, vodvile önem veriyordu. Deli, Bir Kilo Namus, Cengiz Han'ın Bisikleti, Ayı Masalı, Uçurtmanın Zinciri, Kartal Teknesi, Turp Suyu, Canavar Cafer gibi garip garip isimler koyuyor demiştik. Şimdi buradaki sanatçılarımıza değinmiştik. Artık videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Son olarak çok önemli tiyatro eserlerinin özetlerini de vereceğim sizlere. Sizler mutlaka edebiyatı kitabımızdaki posterde de bu az önce gösterdiğim yöntemlerle yazılmış olan eserleri görün, onları da ekleyin ve iyice öğrenin arkadaşlar. Şimdi Keşanlı Ali Destanı üniversite sınavında soruldu. Epik tiyatronun ilk örneği olduğu soruldu. Suçsuz yere yatan Ali'nin, yani hapis yatan Ali'nin Gecekondu mahallesine kendisine yüklenen kahraman rolünü benimseyip yine hapse düşmesi anlatılıyor. Fazilet Eczanesi'nde Saadettin Dertsavar ve Ünal var. Bu da eser yazar olarak çıktı. Özeti çıkmadı. Hazır ilaçları küçümseyen ve el yapımı ilaçları önemseyen bir eczacının başından geçenler anlatılıyor. Canlı Maymun Lokantası absürt tiyatro örneği. Zengin Jonathan'ın balayı için gittiği Hong Kong'da canlı maymun yeme isteği anlatılıyor. Midas'ın kulaklarına baktığımızda ise Üçlemenin ilk oyunu Midas'ın kulakları, Midas'ın altınları, Midas'ın kör düğümü, Apollo'nun Midas'ın kulaklarını eşek kulağına çevirmesi sonrası yaşananlar anlatılıyor. Turgut Özakman'ın eserlerine geçmeden önce burada tabii ki temel mantık bir toplumsal eleştiri var. Halkın güç karşısında değişen tavrı eleştirilecek. Duvarların ötesi de yine seçeneklerde sınavda geldi. Hapisten kaçan mahkumların rehin aldıkları öğretmenle eski bir zeytin deposuna geçen gerilimli dakikalar anlatılıyor. Yani hükümlerin iç dünyaları anlatılacak. Duvarların ötesi, yani hapishane duvarlarını düşünün şöyle. Duvar çiziyorum. Bakın çok güzel bir duvar çizerim. Aklınızda kalsın hoca çizmişti diye. Duvarların ötesine geçtiğimizde ne oluyor? Şey var. Turgut Özakman'ın eseri var. Bizde hatırlarsanız Pembe Evin Kaderi, işte Fehim Paşa Konağı, işte Kaneviçe, Ocak, Paramparça, Ah Şu Gençler, Güneşli On Kişi falan demiştik. Şimdi Turgut Özakman'ın ocağa baktığımızda yine otomobil tamircisi Tarık'ın ailesi üzerinden geçim sıkıntısı anlatılıyor. Yine 1950'li yıllar. Cevat Fehmi Başkut'a baktığımızda Paydos'u görüyoruz. Mesleğini seven bir öğretmenin esnaf olmaya zorlanması anlatılıyor. Ve Buzlar Çözülmediğini de zaten Kemal Sunal filmlerini izliyorsanız mutlaka izlemişsinizdir. Hani böyle deliler kaymakamlığı ele geçiriyorlar ve yönetimi ele geçirip gerçekten çok daha iyi yönetiyorlar. Burada ihtilal sonrası Anadolu'da kardan yolları kapanmış bir kasabaya deliler gelip çok güzel bir şekilde yönettiği anlatılıyor. Orhan Hasan'ın Hürrem Sultan'ında saltanat tutkusu olan Hürrem Sultan'ı annelik, kıskançlık, hırs ve benzeri yönleriyle yansıtıyor. Tanrılar ve insanlar ödül almış bir oyun. Ne kadar güçlü ve başarılı olursa olsun tüm insanların ölümlü olduğu teması işleniyor. Turan Oflazoğlu deyince aklımıza Osmanoğlu gelecektik. Kösem Sultan yine önemli. Burada 4. Murat, Deli İbrahim, Kösem Sultan, Genç Osman'dan oluşan iktidar dörtlemesinin 3. oyunu. Kösem Sultan'da entrika, 4. Murat'ta güç, Deli İbrahim'de bilinçli cinnet, Genç Osman'da ise yenilik temaları ağır basıyor. Aziz Nesin'in Toros Canavarı da yine doğru cevap olarak gelmişti. Burada da Nuri Sayaner adlı emekli bir vatandaşın ev sahibi ve ev sahibinin tuttuğu Toros Canavarı adlı kabadayı ile olan mücadelesi anlatılacak. Necip Fazıl Kısakürek Bir Adam Yaratmak geçen sene seçeneklerde soruda geldi dedik zaten söyledik. Burada bir yazarın yazdığı eserle yaşadığı hayattaki benzerlikler konu edilecek. Ölüm korkusu, metafizik ürperti zaten Necip Fazıl'ın anahtar kelimeleri. Tohum'da ise Maraş halkının Fransız işgaline direnişi anlatılıyor. Madde mana çatışması var. Koç Yiğit Köroğlu'nu Ahmet Kutsi Tecer Köroğlu'nun hikayesinden alıyor konusunu. Refik Erdoğan Cengiz Han'ın bisikletinde ise Cumhuriyete geçişin aile düzeninde yarattığı değişimi yansıtıyor. Nahit Sırrı Örik Sönmeyen Ateş Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında anlatılıyor. O yüzden dikkatli olmanızı istiyorum. Milli mücadele dönemi konu ediliyor. Necati Cumalı Kaynana Ciğerinde Gelin Görümce ve Gelin Efendi karı koca çatışması işlenecek. Musahipzade Celal yine MEB kitaplarında geçiyor. Fermanlı Deli Hazretleri. Deli İbrahim olarak anılan Sultan İbrahim dönemini anlatan üç perdelik bir komedi. Necati Cumalı'nın Yaralı Geyiğine baktığımızda ise Dünya nimetlerine karşı ideallerini yeğleyen bir avcının hikayesi anlatılıyor. Evet, videomuzu bitirdik. Gerçekten hızlı anlattım çünkü zamanınız değerli. Sizler şimdi bir an önce bol bol soru çözüyorsunuz. Az önce gösterdiğim yöntemleri kullanarak aklınıza tüm eserleri tutabilirsiniz. Ve mutlaka mutlaka paragraf soruları da çözmeye devam ediyorsunuz. Çünkü neden? 6 tane paragraf sorusu net bir şekilde gelecek AYT Edebiyat'ta. TYT'de de yine soruların çoğunluğu 23-24 tanesi paragraftan gelecek. Paragraftan hiçbir soruyu kaçırmanızı istemem. İnşallah da kaçırmayacaksınız. Hadi bakalım, kolay gelsin arkadaşlar. Ödüllü sorumuzu yapıp yorumlara yollayın. Tabii ben gösterebilirsem. Evet, gösterdim burada. Hadi bakalım.